Üniversitelerin bilimsellikten uzak, gericiliğin meşrulaştırıldığı, öğrencilerin polis topuyla, biber gazıyla, soruşturmalarla, gözaltılarla hizaya getirilmeye çalıştığı bu saldırılara D T C F öğrencileri olarak izin vermeyeceğiz. Yaşanan olaylar bir D T C F klasiği olarak gösterilmeye çalışılsa da durum çok farklıdır. Okula dışarıdan taşınan faşistlerle yaşanan çatışma bittikten sonra tam da dekanın polisin okula girmeyeceği naralarını attığı sırada polisin bir anda öğrencilere saldırması, tehditle, darpla, tacizle otuz bir arkadaşımızı gözaltına alması ve Ö G B şefi Üzeyir İş'in öğrencileri polise ihbar etmesi kabul edilebilir bir şey değildir. Bir haftayı aşkın süredir eğitim hakkımız engelleniyor başlıklı bir kampanya yürütüyoruz. Olayın sorumluları hakkında önümüzdeki hafta D T C F öğrencileri olarak suç duyurularında bulunacağımızı ilan ediyoruz. Hafta boyunca Ö G B şefi Üzeyir İş'in görevine son verilmesi için topladığımız imzaları bugünkü basın açıklamamızın ardından dekanlığa ileteceğiz. Bu kampanyaya destek veren herkese teşekkür ediyoruz. Bizler D T C F öğrencileri olarak gericiliğe, bilim düşmanlığına ve faşizme boyun eğmeyeceğimizi bir kez daha haykırıyoruz. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Bir tarih faşizme mezar olacak. YÖK, polis, medya bu abluka dağıtılacak.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek. Üniversiteler bizimdir, bizimle özgürleşecek.
Eğitim hakkıma dokunma.
Eğitim hakkıma dokunma. Eğitim hakkıma dokunma.